Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Saraçhane'de yaptığı konuşmayla tartışma yarattı.
Yürüyüş hakkı, protesto hakkı anayasal bir hak. Ama bu anayasal bir hak bile kullanırken görüyoruz bir sürü zorluk çekiliyor. Burada da ayrıcalık var. Dün İzmir'de bir, bütün gösteriler yasaklanmışken, bugün yasaklanmışken bir partinin mitingine izin verildi. Yine aynı şekilde dün, dün Doğu'da bir yerde bana göre paçavra olan bayraklar sallanırken ve o mitinge gidenlere, o mitinge gidenlere bugün Twitter'da gördük. Polisler pamuk şekeri verirken buradaki muameleyi de doğrusu aynı şekilde emniyet güçlerinden buradaki gençlere de pamuk şekeri ikram etmelerini bekliyoruz.
Bu sözler DEM Partili isimlerden tarafından sert tepkiyle karşılandı. Ömer Faruk Gergerlioğlu, "Kürtler sana oy vermez, C B adaylığından vazgeç." Pervin Buldan, "Faşo." Van Barosu, Mansur Yavaş hakkında suç duyurusunda bulunacağını duyurdu. Bu açıklamalar Türkiye siyasetini nasıl etkileyecek? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Güncel gelişmeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.